<clears throat> Merhaba arkadaşlar, eğlence burada başlar. Ben ee, ben Mustafa. Bugün sizlerle oynayacağımız oyun adı Brain Rot Clicker. <clears throat> Evet, biraz saçma gelmiş olabilir ama ne bu işte. Ve şu anda gördüğünüz gibi şurada küçük bir hileciğimiz var. Şimdi bakın, bekle. üç, iki, bir ve lan. Heh, tamam, şimdi oldu. Küçük bir kusur vardı, tamamdır. Ananı şimdi bak, Allah Allah. Neyse, atlattık bunu da, tamamdır.
Tung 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 sahur.
Şimdi şuradan Brainrot. Üf.
Tung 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 sahur.
Hem bakın.
Tung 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 sahur.
Ne bu şimdi bakalım.
Oi oi oi. Oh burrito bondito.
Oy oy oy, bombitten bombit. Şu an milyar milyonlarda şey olduğu için şunu da alalım biraz yani. Çok azaldık abi, bu biraz azmış ya.
Oi oi oi. Oh burrito bondito.
Aa, bu Bombardini Gugini. Ya ben bunu nasıl şey yapacağım ki şimdi? Bir susun. O, sakın aşağıya bakmayın bak, orada resmen reklam var. Heh, tamam.
Bombombini gusini.
Evet, Bombombini Guzini. Aha. Şunu kaçırma. Hangisini alsam? Chat ne diyorsunuz?
Bombombini gusini.
Oğlum şu an sayıya bak. yüz milyona yakın.
Brr, baloni lulilolli.
Oo.
Capibarello cocossini. Brr, patapim, il mio cappello è pieno di bling.
Evet, küçük bir satın alımdan sonra de oha. bin iki yüz seksen üç ne lan?
Tamam. Reklamların bir gün şimdi nana yapacağım ama.
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim.
Şimdi Cappuccino Assassino geldi.
Capu capu cappuccino assassino.
Şimpanzini Bananini geldi.
Assassini cappuccini.
Şimdi Şimpanzini Bananini geldi.
Scimpanzini bananini. Wa wa wa.
Nerede bu? Aha.
Scimpanzini bananini. Wa wa wa.
Bir birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler. Ya bir ek... Neyse. Şunu şuraya alalım da. Şunu da şuraya. Hı. Tamam.
Scimpanzini bananini. Wa wa wa.
üç milyon yapacağım ben bunu. Yükle.
Liri li lari là. Elefante nel deserto che cammina qua e là. Liri li lari là. Elefante nel deserto che cammina qua e là.
Aa, bir dakika. Şunda bunda desek. Ve şimpanzini bananini. Al şunu. Ben bunu iki bin yapacağım aga. Yeni rekor üç bin. Ya kes lan şu. Allah'tan bugün Brawl Stars oynamıyoruz, yoksa o söverdim bak. Neyse.
Liri li lari là. Elefante nel deserto che cammina qua e là.
iki mil, iki trilyonda ne var? Gerçi onu göremeyiz de. Oğlum sondaki şeye bak lan, ekrana sığmıyor. Hem bayağı az kalmış ya, baksana. Neyse devam edelim.
Liri li lari là. Elefante nel deserto che cammina qua e là. Trippi troppi, troppa trippa.
Aha. Şu oktopusini vardı, o nerede ya? Hepsini göstermeyecek mi? Şimdi bir söveceğim söveceğim.
Trippi troppi, troppa trippa.
Trippi troppi, troppa trippa.
Biller, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler, milyonlar, on milyonlar.
Trippi troppi, troppa trippa. Trippi troppi, troppa trippa.
Hay ben yeminle canım çıktı şunu durdur şey yapmaktan ya.
Trippi troppi, troppa trippa. Trippi troppi, troppa trippa.
Ya ballerina cappuccino, ha onu da neden unuttunuz? Ya bir de Mateo yok. Mateo. Tamam.
Trippi troppi, troppa trippa.
Artık çok kolay buna ulaşmak. Ayak. İki dakika sonra videoyu kapatacağım, yoksa ben sinirden küfür etmeye başlayacağım.
Trippi troppi, troppa trippa.
Bekle, bunu sıfır yaparsak ne olur?
Trippi troppi, troppa trippa.
Uhu. Şu çarpı ikiye basacağım ama kesin şey, bekle. Evet evet evet, zaman kaybetmeyelim.
Trippi troppi, troppa trippa.
Üf, şu on iki katı geliyor ha. Çok iyi oldu bu.
Ben şu reklamı kapatayım mı? Bari şunu değerlendirelim beyler.
Trippi troppi, troppa trippa.
Yok. Tamam. Ee, sona diyecek bir şey bulamıyorum ben genelde artık. Ne, hadi kendinize iyi bakın be.